Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kardeşlerim, yirmi dokuzuncu sayfaya geldik. Dersimize hemen başlayalım inşallah. Rabbim cümlemize devam, sebat, istikamet nasip eylesin. Bu Kur'an-ı Azimüşşan'ı baştan sona hatmedebilmemizi, sonra anlamamızı ve gereğince yaşamamızı, ihlasla yaşamamızı nasip eylesin diyelim. Bir dua ile inşallah başlamış olalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Veqtuluhum haysu saqiftumuhum. Evet, burada galgale yapıyoruz kardeşlerim, bakın. Veqtuluhum haysu peltek, haysu S, bu da peltek. Saqiftumuhum. Çekenlere dikkat edin. Meddi tabi olan yerlere dikkat edelim. Saqif, saqif tumuhum ve ahricuhum min. Mim mime uğramış tutuyoruz. Ve ahricuhum min haysu ahracukum. Buraya bakalım. Burada nasıl okuduk? Burada yine mim mime uğramış dedik. Haysu peltek. Ah, ah hırıltılı. Ahracukum vel fitnetu eşeddü minel katl. Durak yapıyoruz. Cim durağı. Burada durunca bakın nasıl durdum. Bir daha okuyorum. Minel katl. Sadece lemu belli ediyoruz. Cezimlendiği için. Minel katl. Bu şekilde durduk. Minel katli yazıyor ama durak yapınca böyle okuyoruz. وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ عِنْدَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ. Burada meddi tabi yaptık. Burada ihfa yapıyoruz. Dal harfi sakin nundan sonra geldiği için kardeşlerim. İndel mescidil harami hatta yuqatilukum. Hatta bu şekilde okuyun. Hatta, hatta değil. Bakın ince harfleri tekraren söylüyorum. İnce harfleri uzatırken bir ton kalınlaşacak. Çok kalın yapmıyoruz. Hatta yuqatilukum.
Fi. Burada da yine cim durağı. Nasıl durduk? Fi. Bu şekilde duruyoruz. Fihi yazıyor. Cezim geldiği için böyle. Şimdi ihfa yapacağız burada bakın. Sakinden sonra kaf harfi gelmiş. Fe in qatelukum faqtuluhum kezalike cezaul kafirin. Burada ne olmuş? Peltek. Kezalike ceza derken meddi muttasıl. Cezaül kafirin. Bu şekilde duruyoruz. Bakın burada ihfa yapacağız. Fe in intehev fe innallâhe fe in intehev fe innallâhe gafurur rahim. Burada da bakın kardeşlerim ne yaptık? Gafurur rahim. Tenvinden sonra ra geldi. İdgam bila gunne yaptık. Artık bunları sanıyorum ezberlemişsinizdir. Ve katiluhum. Bakın bu ayet-i kerimede de onlarla savaşın diyor. Katiluhum. Onlarla ne yapın? Savaşın. Ve katiluhum hatta la tekune fitnetu ve yekune dinu lillah. Bu şekilde. Şimdi baştan bakalım. Hatta la tekune fitnetu ve fitnetu ve idgam me'al gunne. Fitnetu ve yekune dinu lillah. Fe in intehev fela udvane illa ala'z-zalimin. Buraya bakalım. Burada da yine ne oldu kardeşlerim? İhfa yaptık. Fe inintehev fela ud galgale yapıyoruz. Ud ve ne ud ve ne illa ala zalimin. Kalın harf kardeşlerim. Bir de bunda pelteklik var bu harfte. Ala zalimin. Bu şekilde durduk. Evet, devam edelim. Eşşehrul haramı. Eşşeh, bu h'yi güzel okuyalım kardeşlerim. Eşşehrul haramı bişşehril harami. Bir daha okuyalım. Eşşehrul haramı bişşehril harami vel hurumatu vel hurumatu kısas. Bu şekilde duruyoruz.
Femen i'teda femen i'teda aleykum fa'tedû fa'tedû aleyhi bimisli ma. Bu m'ye bakın şimdi burada m meddi tabi oldu. Fakat burada ayın var, görüyorsun cezimli. Hemen buradan hemen bağlıyoruz. Nasıl bağlıyoruz? Şuradan okuyorum bakın. Bimis peltek. Bimisli ma'tede. Bimisli ma'tede aleykum vettekullaha ve'lemû ennallâhe ma'al muttaqin. Nasıl okuduk? Tekrar okuyalım. Vettekullâhe ve'lemû. Meddi munfasıl, harfi metten vav, sebebi metten dik hemze. Şuradaki elif bizi yanıltmasın. Ve'lemû ennallâhe me'al me'al hemen bağlıyoruz. Me'al muttaqin. Burada da meddi lazım. Meddi arız oldu affen. Niye? Sükûnu arız geldiği için. Devam ediyoruz şimdi bakın burada. Ee, burada sakin nundan sonra F gelecek. İhfa yapıyoruz. Ve enfiku ve enfiku fi sebilillahi fi meddi tabi fi sebilillahi ve la tulqu bi eydikum ve la tulqu ku kalın ve la tulqu bi eydikum ile tehluke. Buraya dikkat edin. İle tehluke. Tehlike, bildiğimiz tehlike. Yani kendi ellerinizle, ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın buyuruyor Mevla. Ve ahsinu ve ahsinu. Bu ne demek? Ve ahsinu. İyilik yapın diyor, iyilik yapın. İnnallâhe, şüphesiz Allah Celle Celaluhu yuhibbul muhsinin. Muhsinleri sever. İyilik yapanları sever Allah Azze ve Celle. Rabbim iyilerden, iyilikten bizleri ayırmasın kardeşlerim.
Ve etimmül hacce vel umrete lillah. Bir kez daha okuyalım burayı. Ve etim, tutalım kardeşlerim bakın şeddeli mim. Ve etimmül, hemen lema bağladım. Ve etimmül hacce vel umrete lillah. Bu şekilde durak yaptık. Haccı ve umreyi Allah için ne yapın? Tamamlayın buyuruyor Rabbimiz. Rabbim helal kazançla nice nice umreler, haclar yapmamızı nasip eylesin inşallah. Evet, şuradan devam edelim. Fe in uhsirtum, burada izhar yapıyoruz kardeşlerim. Fe in uhsirtum femesteysera. Bakın. Fe ma uzatıyor ama uzatmayacağız. Niçin? Sin harfi var bakın. Buraya hemen bağlıyoruz. Femesteysera minel hed'i. Bu şekilde duruyoruz. Hareke gittiği için bir kez daha okuyorum. Buradan okuyayım. Femesteysera minel hed'i. Burada gargara yaptık. Bu şekilde durduk. Ve la tahliqu ru'usekum. Met yazıyor. Gördüğünüz ru'u uzattık. Ru'usekum hatta ru'usekum hatta yebluğal hedyü. Bakın burada galgale yaptık. Hatta yebluğal hedyü. Bir kez daha okuyayım burayı. Burada galgale yaptık. Burada da galgale. Dal harfi, B harfi, Cim harfi, Kaf, bir de D harfi. Bunlar galgale harfleri. Vurup çekiyoruz dudağımızı. Burada B'de. Hatta yebluğal hedyü mahille. Mahille. Bu şekilde durduk. Femen ihfa yapıyoruz. Femen kâne minkum meridan ev bihi. Uzatıyoruz meddi. Munfasıl. Minkum burada ihfa yaptık. Şurada mim mime uğramış tutuyoruz. Hemen geçmiyoruz. Minkum meridan dan meridan ev bihi ezen min ra'sihi. Buralardan olmuş. Ezen min ra'sihi. Burada idgam meal gunne. Ezen Mirra. Burada da mirra idgam bila gunne. Mirra sihi. Bakın şöyle okuyun. Mirra mirra sihi zamiri uzattık. Fefidyetüm min siyamin. Burada da yine galgale yapın. Fefidyetüm min. İdgam me'al gunne yapıyoruz. Min burada ihfa yapacağız. Min siyamin. Burada izhar yapıyor. Bakın burada çok tecvid kaideleri var kardeşlerim. Ezem min ra'sihi fefidyetüm min siyamin. Bayağı bol tecvid kaideleri var burada. İdgam meal gunne, idgam bila gunne, galgale, ihfa, izhar. Bakın hepsi var burada maşallah. Sonra ev sadakatin ev nüsük. Böyle durduk. Burada da yine izhar yaptık. Sadakatin, sadakatin ev nüsük. Fe izâ çekiyoruz. Meddi munfasıl. Fe izâ emintüm. Burada da ihfa. Femen ihfa yapıyoruz kardeşlerim burada. Bakın sakinden sonra T harfi geldi. Artık bunları yavaş yavaş ezberlemiş olmamız lazım. Femen temette'a temette'a bil umrati ilel hacci ilel hacci. Şuradan okuyalım hepsini. Femen temette'a bil umrati ilel hacci. Bakın burada yine femesteysera. Evet. Nasıl okuduk? Femes, hemen sine bağladık. Femesteysera minel hed'i. Yine bu şekilde duruyoruz. Evet, burada idgam bila gunne yapıyoruz. Femen lem yecid galgale yaptık. Lem yecid fesiyâmu selâseti eyyâmin ihfa yapıyoruz. Eyyâmin fil hacci ve seb'atin yazıyor burada. Bakalım hemen. Evet, izhar yapacağız. Ve seb'atin izhar yapıyoruz burada da. Ve seb'atin izâ raca'tum. Peltek izâ raca'tum. Tilke aşaratun kâmile. Tilke aşaratun ihfa yapıyoruz. Kamile. Bu yuvarlak T'ler H diye duruluyordu. Artık bunu biliyorsunuz.
Zâlike limen lem. Burada nasıl yaptık? Sakin nundan sonra lam geldi. İdgam bila gunne yaptık. Zâlike, zâ, zâ. Bunlara dikkat edin. Zâlike limen lem yekun. İzhar yaptık. Lem yekun ehluhu hadiril mescidil haram. Bu şekilde durduk. Bakalım bu zamiri uzatıyoruz. Ehluhu hadiril, hemen lama bağlıyoruz. Hadiril mescidil haram. Vettekullaha ve'lemû ennallâhe şedidül ikab. Ve'lemû, biliniz ki, bilin diyor Allahu Teala. Neyi bilin? Ennallâhe, muhakkak ki Allah Azze ve Celle şedidül ikab, azabı çok şiddetlidir. Evet, bu yönü de var Allah'ımızın. Vettekullah, Allah'tan korkun diyor. Ya Rabbül Alemin. Rabbül Alemin, alemlerin Rabbi o. Ya Rabbi, sana hakiki iman bizlere lütfeyle. Bu Kur'an-ı Azimüşşan'da verdiğin haberlerin gereği gibi bir hayat yaşamayı bu kardeşlerime, bize, cümle ümmet Muhammed'e nasip eyle diyelim. Gecemiz, günümüz mübarek olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selam verdik ama bir soru sorayım kardeşlerim. Tecvid sorusu sormadık. Galgale harfleri hangileridir? Onları yazın kardeşlerim.